Gençler merhaba. 10. sınıf yazılı çalışmasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün en son bu 13 ve 14. soruları çözmüştük ve son sorularla devam edelim bakalım. Şimdi Rabia ve Umut aldıkları telefonlar için yaptıkları ödemeler tabloda gösterilmiş. Her ikisinde taksitle ödedikleri miktarlar eşit. Bunun altını şöyle bir çizelim. Taksitle ödedikleri toplam miktarlar birbirine eşitmiş. Şurası peşinat kısmı, burası taksitlerin kaçar kaçar olduğunu yazıyor. Bir telefonun fiyatı 6000 TL'den daha az olduğuna göre her ikisi de telefonlara toplam kaçtır? Şimdi 500-500 ödediğimiz fiyatın toplam sonucuyla 800-800 olarak ödediğimiz sonucun toplam fiyatı birbirine eşit olacağını söylüyor. Demek ki biz burada 500 ile 800'ün ortak katını almalıyız. Ekok almalıyız. Yani rengi. Evet, ortak katına 4000 diyebiliriz değil mi? 5 ile 8'in ortak katı 40, 4000 diyebiliriz. Yani her ikisi 4000'de buluşabilir. Peki 4000'de buluşabilir. Peki zaten bir sonraki kat 8000 olduğuna göre telefonların fiyatı da 6000'den az olacağına göre bence burası 4000'de kalmalı. Peki. Şimdi taksitlerimiz 4000 lira. Peki buradaki şuradaki taksit miktarı 4000 lira olduğuna göre toplam taksit miktarı. Şimdi peşinat ne kadar vermişiz? 6'da 1. Neyin 6'da 1'i? Rabia'nın verdiği fiyat R olsun. R'nin 6'da 1'i peşinat. Peki geriye kalan nedir? Yani R'nin 6'da 5'i nedir dersek taksitlerle ödeyeceği toplam fiyata yani 4000 liraya eşit olmalı. Buradan her iki tarafı 5'e bölersek burası 800 lira olur. R eşittir 800 çarpı 6'dan 4800 lira Rabia'nın telefon faturası fiyatı olacaktır. Peki Umut'un 5'te 1'i peşinatsa eğer geriye kalan 5'te 4'ü taksit miktarı olacaktır. Toplam ne kadar taksit ödedi? 4000 demiştik. Buraya 4000 yazdık. Buradan da Umut eşittir. Her iki tarafı 4'e böldük. 1 ve 1000 oldu. 5 çarpı 1000'den 5000 geldi. Ve her ikisinin toplam telefonlarının fiyatı 9800 liraya ulaştı. Evet, sorumuz bu. Burada önemli olan şu neyin miktarı birbirine eşit olduğu, yani eşitlik ilkesinin neye eşitleyeceğimin altını çizmektir. Sevgili gençler, devam edebiliriz. Sıradaki sorumuz. 16. sorumuzu çözelim bakalım. Şimdi yukarıda resimde 24 metre 39 metre yüksekliğinde iki tane platformumuz var. Zeminden başlayarak eşit yükseklikte basamakları olan merdiven yapın. Sanırım şunu söylüyor. Şuradaki merdivenin basamak uzunluğuyla şuradaki merdivenin basamak uzunluğu eşit olacak. Bunu söylüyor.
Pekala. Merdiven basamakları santimetre cinsinden tam sayı ve bir basamağın yüksekliği 90 santimetreyi geçmeyecek şekilde en az kaç tane basamak olacaktır? Şimdi bu 24'ün bir parçasından bahsediyoruz burada. Aynı zamanda da 39'un bir parçası olmalı. Şimdi bakın önce şunları isterseniz bir santim yapalım. 2400 santim. Burası 3900 santimetre. Şimdi şuradaki basamak uzunluğu 2400'ün bir tam böleni olacak. Onun da altını çizmiştik. Santimetre cinsinden tam sayı olacak demiştik. Aynı uzunluk burada da baktığımızda 3900 denilen parçanın da bir tam böleni olmalı. O halde bunların ortak bir böleni olmalı diyebiliriz. Yani 2400 ile 3900'ün ortak bir bölenine başlayalım. Her ikisine bir 100 diyelim. Buradan 24 ve 39 kalsın. Her ikisine bir 3 diyelim. Ortak olan koyalım. Buradan 8 ve 13. Bakın bunlar aralarında asal. Demek ki EBOB ne olacaktır? 3 çarpı 100 yani 300. Demek ki bu ortak basamak 300 en büyük ortak böleni. Yani 300'e kadar yolu var ama 90 santimetreyi geçmemesi gerekiyor. O halde şöyle bir gökkuşağı yöntemi diyorduk ortaokulda. 1'e 300, 2'ye 150, 3'e 100 ve 4'e bölünür sanırım 75 olur. Bakın 90'a en yakın olan çarpanın 75 olduğunu görebiliyoruz. Demek ki ben 2400'ü ne bulmaya çalışıyorduk bu arada? En az kaç basamak yapılabilir? Yani ne yapmalıyız? Buranın tamamı 3900 olacağına göre bütün yükseklik 3900'ü 75 75 şeklinde yukarıya tırmanmalıyız. Yani 3900'ü 75'e bölmeliyiz. 390'da 5 kere olsa ne yapar? 350, 1, 25 daha 375 yapar. Burada bir 15 kalır. Bir 0 geldi. 152, 52. Yani buradan 52 tane basamak elde edilebileceğini anlayabiliriz. 17. sorumuzdayız. Şimdi Mustafa Bey evinin duvarlarını boyamak için mavi ya da sarı renkli boyalardan birini yeteri kadar alacaktır. Hangi rengi seçerse seçsin, duvar için kullandığı boyanın fiyatı 1500 liradan daha az olacaktır. Aldığı tüm boya kovalarını kullandığına ve tercihini ucuz olandan yana kullandığına göre Mustafa Bey pahalı olan boyaya göre kaç lira tasarruf etmiş? Şimdi şu boya üzerinde net ağırlık tüm ağırlığın %80'i diyor. Yani önce şöyle başlayalım. 20'nin %80'ini bulalım. 16, 5, 8 böyle. Evet, 16 kilogram doğru. 15'in %60'ını bulalım. Buradan ne gelecektir?
Bir sıfır ise 5'e böldük 3, 5'e böldük 2, 9 kilogram gelecektir. Şimdi bizim maviyi de kullansak, sarıyı da kullansak duvarı boyayacağız. Duvarda kullandığımız boyanın miktarı özdeş olmalı. Yani kaç kilo kullandıysak diğerinde de o kadar. Sonuçta boyanın rengi değişiyor ve parası değişiyor. Yani ağırlık olarak kullanacağımız miktar aynı. Yani burada şunu anlamamızı bekliyor. 16 kilo ile 9 kilonun ortak bir katı kilo kullanacağız. Çünkü aldığımız tüm kovadaki boyayı kullanacağız. Tüm boya kovalarını kullandığına göre. Yani kaç kutu aldıysak hepsini kullanacağız. Bu 16'nın katı demek. Bu da 9'un katı. Demek ki ortak katını bulacağız. Yani buradan 144 kilogram boya kullanabiliriz ya da 288 kilogram şeklinde gider. En küçük ortak. Şimdi gelelim paraya. 1500 lirayı geçmeyecek. Şimdi maviden ve sarıdan eğer ne kadar kullansın bundan? Bundan 9 kova kullanırsa bundan 16 kova kullanmalı ki eşit olsun. 9 çarpı 16 ve 16 çarpı 9 birbirine eşit olur. Ya da 18 kova ve buradan da 32 kova şeklinde devam eder. Şimdi bu 18 ve 32 olmaz. Neden? Eğer maviden 18 kova alsa fiyatı 1800 lira yapar. Demek ki olmaz. 1500'ü geçmeyecek. Buradan 9 kova, buradan da 16 kova alması gerektiğini anlıyoruz. Dolayısıyla maviden ve sarıdan ödeyeceğimiz parayı bulalım. Buna 9 kova dedik. Buna 16 kova dedik. Dolayısıyla bunun ücreti 9 kere 100'den 900 lira. 16 kovayı 80 ile çarpacağız. Yani 1280 TL olacak ve bizden ne istiyordu? Ucuz olan bu. Aradaki fark ne kadardır diyordu ve 380 TL'lik bir farka ulaşırız sevgili gençler. Peki 17. sorumuzu çözdük. Geldik 19. sorumuza. Bu 72 ve 56 olan büyük bir dikdörtgenimiz var. Kenar uzunluğu santim cinsinden tam sayı olan eş karelere, yani şuradaki kenarlar tam sayı olacak ve eş olacak. Demek ki bu parça 72'nin bir tam çarpanı, bu da 56'nın tam bir parçası olacak. Demek ki biz bu soruda 56 ile 72'nin ortak bir bölenini bulmalıyız. Buradan 8 görünüyor. 8'e bölsek 7 ve 9 aralarında asal, evet. EBOB 8 olmalıdır. Burada yan yana kaç tane kare olacağını bulmak için 72'yi 8'e böldük. Burada 9 adet kare var.
56'yı da eğer 8'e bölersek burada da 7 adet kare olur. 6 6, 6 6 7 tane var. Burada 9 tane var. En az kaç adet kare olur? 7 çarpı 9, 63 adet kare elde edebiliriz sevgili gençler. Evet. Bakın bu iki soruyu daha önceki senaryo çözümü, 10. sınıf senaryolar. Bu videoların adı çalışma soruları. Bundan önce senaryoları çözmüştük. Bu iki soruyu oraya seçmiştim ve şu soruları da senaryoları izlerseniz 3. ve 4. senaryoda 3, 4, 5 nolu senaryoda bu soruları orada görebilirsiniz. Çözümleri de oradaki drive'larda paylaşılmıştır. Açıklamalar kısmında drive'da var. Çalışma sorularımız bu kadar. 10. sınıfta yazılılarda herkese başarılar dilerim. Bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere.